Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımı sunarak başlıyorum. Yepyeni gelişmeler oldukça karşınızdayım ve bugün bir son dakika gelişmesi. K Y K burs ve kredileri açıklandıktan sonra Vakıflar Genel Müdürlüğü burs başvurularını yapan arkadaşlarımız sonuçlarını merakla bekliyordu ve Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün web sitesinden sonuçlar açıklandı arkadaşlar. Öncelikle açıklamalara link bırakacağım. O link üzerinden kontrol edin, sorgulamanızı yapın, size çıkıp çıkmadığını öğrenirsiniz. Bu arada Vakıflar Genel Müdürlüğü bursu kimlere çıkıyor? Yine açıklamalarda bir link olacak. Oradaki ek iki formuna göre bir puan kriteri var. Onlara bir bakarsınız. Puanınız yüksekse çıkıyordu, düşükse çıkmıyordu. Vakıflar Genel Müdürlüğü bursu K Y K bursu alan arkadaşlarımıza çıkmıyor. K Y K kredisi alanlara çıkabilir. Başarılı olmanız şartıyla her yıl devam ediyor zaten bu burs. Yıl sonunda kesilmiyor. Sadece yaz aylarında ödenmiyor arkadaşlar. Her yıl bulunduğunuz il bir bölge müdürlüğüne bağlı. O bölge müdürlüğüne notlarınızın dökümünü göndermeniz gerekiyor bursunuzun devam edebilmesi için. Şimdi zaten çıkan arkadaşlarımız bankadan hesap açacaklar. Vakıf Katılım Bankası'ndan I B A N numarasını yine Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne bildirmeleri gerekiyor. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni gelişmelerle karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.